Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Ben Suzuki Recep. Arkadaşlar bugünkü konumuz e, V-Strom D L altı yüz ellide e, önden gelen bir ses. Şimdi bu ses için beni çok arayan oluyor. E, Recep Usta, amansörlerin keçelerini değiştirdik, yaylarını değiştirdik. E, araya pul koyduk, onu yaptık. E, kaliperin arasına pul sıkıştırdık. Ama biz bu sorunu bir türlü çözemedik diye çok arayanlar var. Ama atladıkları bir yer var arkadaşlar. Ee, şimdi onu göstereceğim. Şimdi e, D L altı yüz ellide eğer ön teker bilya dağıtırsa, e, gösteriyorum şimdi. Şimdi ön tekerin içinde bir tane burç var arkadaşlar. Bakın göbekte bir tane burç var. İki bilyanın arasında böyle bir tane burç var. Tabi bu numune. Şimdi ön teker bilyası dağıldığı esnada e, bilya dağıldığı için burcun kenarlarına, etrafına sürtüyor arkadaşlar. Sürttüğü için de ne oluyor biliyor musunuz? Burç e, kenarları yontulduğu için siz yeni bilyayı koyuyorsunuz. Takıyorsunuz ama burcun arasında ufak bir boşluk geliyor. Siz bunu taktıktan sonra e, ne oluyor biliyor musunuz? Aradan biraz zaman geçiyor. Motorun jantın ortasındaki burç çukurlarda, tümsekliklerde ses yapmaya başlıyor. Ee, şimdi bunu hep Recep Usta nedendir diye soranlar var. Ee, teker teker anlatmak istemedim. Ben de genel olarak e, klip çekeyim, anlatayım demek istedim. Şimdiden teşekkür ederim.